Ay, neredeyse aklımı oynatacağım. Nerede kaldı bunlar? En zor günümde bana yardım edecek bir peri bile yok mu ortalıkta?
Merhaba büyük anneanne.
Merhaba Toprak, gel kızım gel.
Anneannemle dedeme ne olmuş böyle?
Panik yapma. İkisi de bayılmışlar. Şimdi onları ayılmak için senin sihirlerine ihtiyacımız var.
Peki. Bir şey olmuyor.
Bir daha dene. Belki de doğru sihiri yapmadın. Bak, bayılanları ayıltma sihiri yapacaksın, tamam mı?
Peki. Yapıyorum, işe yaramıyor.
Nedir bu başımıza gelenler? Ah Dudu, kendine, kocana, oğluna ne yaptın böyle?
Yosun! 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 Neredesin? Neden bana cevap vermiyorsun? Yosun! Seni sevdiğimi biliyorsun. Neden bana böyle acı çektiriyorsun?
Ah, demek benimle buluşmayı unuttun Yosun.
Ay, saat kaç oldu? Daha gelmezsin sanıyordum. Hem siz nasıl tahmin ettiniz benim burada olduğumu?
Diyelim ki kalp atışların o kadar kuvvetliydi ki kalbinin güm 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 diye çıkardığı ses bize kılavuzluk etti.
Birini bu kadar çok seviyorsan ondan asla vazgeçme. Çözüm ondan kaçmakta değil. Çözüm ona son bir şans vermekte.
Sen de biliyorsun ki Tuna kendisine şans verilecek biri değil.
Seni seviyorum.
Şu anda adımı sayıklayarak her yerde herkese bana olan aşkını ilan ediyor olabilir.
Yosun, seni seviyorum.
Ama bu gerçekten bana aşık olduğu için değil. Sadece bana aşık olsun diye sihirle onu cezalandırdığımız için.
Merak etme Yosun, ben sana yardım edeceğim. Tuna hayatında onu en çok mutlu edecek kişinin sen olduğunu kalbinden sihirleri alınmış bir şekilde bana söyleyecek.
Ama o beni gerçek aşkla sevmiyor.
Evet ama bu hiçbir zaman gerçek bir aşkla sevmeyeceği anlamına gelmez. Eda, siz şimdi burada beni bekleyin. Ben Tuna ile yalnız başıma konuşacağım bir yere gideceğim. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Hey, kim var orada? Ne oluyor? Kim yapıyor bunu?
Merak etme. Betüş ne yaptığını gayet iyi biliyor.
Bildiğim bütün sihirleri yapıyorum ama olmuyor.
Farkındayım. Demek bu normal bir bayılma değil.
Bir fikrim var. Perihan teyzeyi çağıralım.
Denemedin mi sanıyorsun? Periliçe ile beraber toplantıda. Annen nerede?
Yo yo, annem olmaz.
Neden?
Çünkü o beni kreşte sanıyor. Ama ben kreşten kaçtım.
Ne yaptın, ne yaptın?
<laughs> Kaçtım. <laughs>
Sihirli günler Perihan Peri. Bir saniyenizi alabilir miyim?
Efendim muhafız peri.
Siz toplantıdayken Merzuka Peri geldiler. Sizinle görüşmek istediler. Ama Periliçe her ne olursa olsun toplantıyı kesme diye tembihlediğinden size haber veremedim.
İyi yapmışsın. Dudu gene herhalde bir işler çevirdi. Merzuka teyze de ona haber vermeye geldi. Haber verdiğin için teşekkür ederim. Sihirli günler.
Size de.
Önce küreme bir bakayım. Sihirli sekreterime mesaj bırakan olmuş mu? Küre!
Perihan, acil bir durum var. Hemen seni görmem lazım. Bekleyecek vaktim olmadığı için ben Periliçe'yi bulmaya gidiyorum. Mesajımı alır almaz hemen gel.
Oo, Merzuka teyze şatoma kadar haber bıraktığına göre durum düşündüğümden de acil galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.